dokuz yüz yirmi dokuzdaki ekonomik bunalım demiryollarını bir çıkmaza itmekteydi. Eskiyen lokomotiflerin yenilenmesi gerekiyor fakat ekonomik açmazlık bir dizi krizi de beraberinde getiriyordu. Union Pacific şirketinin ise ekonomik krizin yanında üstesinden gelmesi gereken bir diğer bunalımı da güzergahındaki eğimler ve zorlayıcı arazi yapısıydı. Sınıf dokuz bin lokomotifleriyle cesaret verici bir adım atsa da henüz Wasatch Sıra Dağları alt edilebilmiş değildi. Bunun üstesinden gelmek için Amerikan Lokomotif Şirketi ile yeni bir lokomotif tasarımına giden şirket, bin dokuz yüz otuz altıda tabanca gibi bir makinenin önünü açacaktı. Mekanik bir deha olarak Union Pacific şirketi yöneticilerinden Ado Gableman, şirketin içinde bulunduğu lokomotif arayışı imdadına yetişti ve dokuz bin lokomotifinden daha büyük ve daha güçlü bir lokomotif tasarımını ortaya çıkardı. Sınıf üç bin dokuz yüz Challenger. Tasarımı ortaya çıkan lokomotif bin dokuz yüz otuz altı itibarıyla Amerikan Lokomotif Şirketi'ne üretim için sipariş edildi. İlk Challenger yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda Union Pacific Demiryolu'nda üç bin dokuz yüz numarası altında hizmete girdi. İkinci teslimatın altı lokomotifi yolcu treni tarafında kullanılmak üzere donatıldı. Mafsallı mallet tipi yapıya sahip olan lokomotif dört altı altı dört tekerlek düzenine sahiptir. Lokomotifin virajlarda iyi yol tutması için ön şasinin ön taşıyıcı bojesinde iki aks mevcuttur. İki grup altı tekerlekten ilki çekiş ile lokomotifin altını ve devasa ocağını desteklemek için tasarlanmışken, diğer iki altı tekerlek de yükün dengeli taşınması için tasarlanmıştır. Her bir tahrik tekerleği grubu iki silindir tarafından tahrik edilir. Challenger'da ortaya çıkan teknik yeniliklerden biri de bin yedi yüz elli üç milimetrelik tahrik tekerleklerdir. Normalde yük lokomotiflerinde küçük boyutlu ancak daha güçlü tahrik torklu tekerlekler kullanılırdı. Bu kez yolcu lokomotiflerinde kullanılan bin yedi yüz elli üç milimetrelik tekerlekler kullanılmıştı ki bu durum lokomotifin rahatlıkla saatte yüz kilometre hıza ulaşmasını sağlayacaktı. Hızları sayesinde ilk zamanlarda ulaşması acil olan malların taşınması ile yolcu taşınması hizmetinde kullanıldılar. İlk Challenger'lar Wasatch Sıra Dağları'ndaki ana hat boyunca hizmete girdiğinde lokomotifler dik yokuşları tırmanmakta zorluk çekti. Rota boyunca her yönde maksimum eğimin zorluk derecesinin artması ve değişkenlik göstermesi üç bin üç yüz tonluk bir yük treninin çekilmesinde çoğu zaman çift lokomotif ile gerçekleştirilen yolculukları zorunlu kılıyordu.
İkinci makinenin takılması, kancasının çıkarılması ve bakımı arasında kaçınılmaz zaman kaybı söz konusuydu. Bu sınırlamalar bin dokuz yüz kırk birden bin dokuz yüz kırk ikiye kadar son üç partinin yeniden üretim tasarlanmasını sağladı. bin dokuz yüz kırk ikiden bin dokuz yüz kırk dörde kadar üretilen lokomotiflerde kullanılan yaylar ve dengeleyiciler, lokomotifi dengede tutmak için büyük bir avantaj sağladı. bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz kırk dörde kadar toplamda yüz beş tane üretilen lokomotiflerde yedi akslı tenderler kullanıldı. Ayrıca yolcu taşımasında kullanılacak olan lokomotiflerden altı tanesi rüzgar deflektörü ile donatıldı. Bununla birlikte tüm lokomotifler tek parça döküm şasiler ve tüm akslarda makaralı rulmanlar dahil olmak üzere dönemin en gelişmiş özelliklerinin çoğunu içerdi. Lokomotifler yoğun taşımacılık sürecinden sonra genel olarak bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz elli dokuz arasında kullanımdan çekildiler. bin dokuz yüz kırk üçte dördüncü üretim periyodunda üretilen lokomotiflerden üç bin dokuz yüz yetmiş yedi ve üç bin dokuz yüz seksen beş bugün varlığını korumaya devam etmektedir. Efsanevi bir sürece sahip olsalar da Challenger lokomotifleriyle Union Pacific şirketi doğayı henüz alt edebilmiş değildi.